Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. İlk olarak dünya piyasalarında neler oluyor onlardan bahsedeceğim. Türkiye'de dün yurt içinde veri akışı sakindi. Borsa İstanbul 100 endeksi küresel borsalara paralel düşüş yaşarken bugün de geri çekilmenin devamı gelebilir. Kurlarda ise güçlü alış algısı devam ediyor. Dün Sağlık Bakanı Koca yaptığı açıklamada koronavirüs salgınında vaka sayısının 95.591'e yükselirken vefat sayısının da 2259'a yükselmiş olduğunu açıkladı. Fitch Ratings ardından Moody's'te 29 Nisan Çarşamba günü Türkiye saati ile saat 2'de koronavirüs salgınının Türkiye ekonomisine etkilerinin değerlendirileceği bir webinar düzenleyecek. Gözler bugün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararında olacak. Faizlerin 50 baz puan indirilerek %9,75'ten %9,25'e indirilmesi bekleniyor. Reel faiz getirilerinin negatif olduğu bu süreçte böyle bir faiz indirimi sonrası kurlarda sert alımlar gerçekleşebilir. Çünkü reel faizlerin eksiye indiği son 3 toplantı sonrası her faiz indirildiğinde kurda ciddi yükselişle karşılaşmıştık. Dolar Türk lirasında faiz kararı sonrası 7 lira seviyesinin kırılması halinde yeni tarihi zirveler bizi bekliyor olabilir. Eğer Merkez Bankası bu ay pas geçerse bu sefer Türk lirasında ciddi bir güçlenmeyle birlikte kurlarda sert aşağı yönlü hareketlerde izleyebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise dün veri akışı sakindi. Amerika Birleşik Devletleri Senatosu koronavirüs salgını ile mücadele kapsamında küçük işletmeler ve sağlık merkezlerine destek ve daha fazla test yapılması amacıyla 484 milyar dolarlık ek bir bütçe tasarısını kabul etti. Dolar endeksi yatay eğilimini sürdürürken dolar endeksinde yükseliş beklentimi ifade ediyorum. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde konut fiyat endeksinin %0,4 artmasını bekliyorum.
Euro bölgesinde ise dün ZEV ekonomik verileri güven endeksi 28,2, Almanya ZEV ekonomik güven endeksi ise 25,2 ile beklentilerin oldukça üzerinde gelirken ekonomiye dair ufak da olsa pozitif işaretler görüldü. ZEV'den yapılan açıklamalarda finansal piyasaların tünelin sonundaki ışığı görmeye başladığını, ancak ekonomik üretimin koronavirüs öncesi seviyelere 2022'den önce dönmesini beklenmediği ifade edildi. Avrupa Birliği Komisyonu'ndan yapılan açıklamalarda toparlanmanın fonunun 2021-2022'de ortak bütçeden finanse edilmesinin istendiği belirtirken üye ülkelere koronavirüs salgınının maliyetinin milli gelirin %10'u kadar olabileceği vurgulandı. Avrupa Birliği liderlerinin Perşembe günü yapacakları zirvede koronavirüs toparlanma fonunun finansmanı konusunda nihai karar alamayacaklarının da altı çizilmiş oldu. İtalya Başbakanı Giuseppe Conte 4 Mayıs'tan itibaren önlemlerin kademeli olarak gevşetilebileceğini söyledi. Conte yaptığı açıklamada ülke üretiminin 4 Mayıs tarihinden itibaren kademeli olarak yeniden başlamasının planlandığını ifade etti. Bugün Euro bölgesinde önemli bir veri akışı bulunmuyor. Euro dolar paritesindeki aşağı yönlü baskının devam ettiğini görüyoruz. İngiltere'de ise işsizlik oranı beklentilerin %4 olarak açıklarken ortalama saatlik kazançların ise 3 aylık bazda beklentilerin altında kalarak %2,8'e gerilediğini gördük. Veriler sonrası sterlin çaprazlarında satış baskısının arttığını izledik. Britanya Ticaret Odası tarafından yapılan ankete göre küçük işletmelerin, şirketlerin %70'inden fazlası koronavirüs salgını nedeniyle en azından çalışanlarının bir kısmını ücretsiz izine çıkardılar. Ve hükümetin işletme destek programında fon almayı bekliyorlar. Yani yaklaşık olarak işletmeler çalışanlarının 3'te 2'sini izne çıkarmak zorunda kaldılar.
İngiltere Merkez Bankası Başkanı Andrew Bailey, Britanya'nın koronavirüs tecrit ve karantina tedbirlerini kaldırmak konusunda ihtiyatlı olması, tedbirleri çok erken kaldırmaması gerektiğini söylerken, İngiltere Sağlık Bakanı Matt Hancock, koronavirüs hakkında dünkü basın toplantısında Oxford Üniversitesi'nde çalışılan aşının Perşembe günü insanlar üzerinde denenmeye başlayacağını açıkladı. Bugün İngiltere'de enflasyon verileri ön planda olacak. TÜFE'nin %1,5 gelmesi beklenirken çekirdek TÜFE'nin %1,6 olarak açıklanması öngörülmekte. Ayrıca üfe girdi, üfe çıktı ve parakende fiyat endeksleri de sterlindeki fiyatlamalarda belirleyici olabilir. Petrolde ise petrol piyasasında global piyasalardaki yüksek arz fazlasının depolama kapasitelerini doldurma noktasına gelmesiyle fiziki teslimatların yapılamaması sonrası çöküş devam ediyor. OPEC dönem başkanı Cezayir'in düzenlediği OPEC Plus Petrol ve Enerji Bakanları telekonferansına Suudi Arabistan, Rusya, Birleşik Arap Emirlikleri ve Kuveyt'in katılmaması oldukça dikkat çekti. Trump petrol piyasasına dair yaptığı açıklamalarında Enerji Bakanı ve Hazine Bakanı Amerika Birleşik Devletleri petrol ve gaz sektörüne yardım edilmesi talimatını verdi. Ve Büyük Amerika Birleşik Devletleri petrol ve gaz sanayinin çökmesine izin vermeyeceklerini söyledi. Suudi Arabistan'dan yapılan açıklamalarda piyasa şartlarını yakından izliyoruz ve OPEC ve diğer üretici üyelerinin katılımı ile ek tedbirler almaya hazır olduklarını, ancak bunun gerçekleşmesinin gelecek birkaç yılda Rusya ile birlikte üretim kısıntıları uygulamaya bağlı olduklarını ifade ettiler. Kremlin'den gelen açıklamalarda ise düşüşün spekülasyon kaynaklı olduğunu, vadeli petrol fiyatlarındaki düşüşün gerçek petrol fiyatları ile ilişkilendirmek yanlış olduğunu vurguladı. Rusya gerekmesi halinde ise OPEC Plus'taki ortaklarımız ile temaslarda bulunabiliriz dedi.
Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde Enerji Bilgi İdaresi tarafından haftalık ham petrol stoklarının 14,7 milyon varil artması bekleniyor. Stokların beklentilerin üzerinde artması petroldeki satış baskısını sürdürecekken beklentilerin altında stok artışı görür isek petrolde tepki alımları gerçekleşebilir. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak Borsa İstanbul 100 endeksine teknik olarak baktığımızda aşağıda 97.630 seviyesinin kırılması halinde önce 96.580 ve arkasından 95.750 direncine doğru düşüşler yaşanabilir. Yukarıda ise 99.082 seviyesinin üzerinde önce 100.970 ve arkasından 102.625 direncine doğru alımlar yaşanabilir. Dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarıda 6,9960 seviyesinin kırılması halinde önce 7,0360 ve arkasından 7,10 direncine doğru alımlar yaşanabilir. Aşağıda ise 6,9545 seviyesinin kırılması halinde önce 6,9345 ve arkasından 6,8760 desteğine kadar düşüşler yaşanabilir. Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarıda 7,5830 seviyesinin kırılması halinde önce 7,5977 ve arkasından 7,65 seviyesi test edilebilir. Aşağıda ise 7,5545 seviyesinin altında önce 7,53 seviyesi ve arkasından 7,4750 desteğine kadar düşüşler yaşanabilir. Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda aşağıda 1,0845'in kırılması halinde önce 1,0817 ve arkasından 1,0772 seviyesine kadar düşüşler yaşanabilir.
Yukarıda ise 1,0880 seviyesinin kırılması halinde önce 1,0895 ve arkasından 1,0940 direnci test edilebilir. Altına teknik olarak baktığımızda yukarıda 1689 direncinin kırılması halinde önce 1694 ve arkasından 1702 seviyesine kadar yükselişler yaşanabilir. Aşağıda ise 1680 desteğinin altında önce 1674 ve arkasından 1659 seviyesine kadar gerilemeler yaşanabilir. Gram altına teknik olarak baktığımızda yukarıda 382,80 seviyesinin kırılması halinde önce 385 Türk Lirası ve arkasından 387,40 seviyesi test edilebilir. Aşağıda ise 377 seviyesinin altında önce 375 ve arkasından 372 desteğine kadar düşüşler yaşanabilir. Pound dolara teknik olarak baktığımızda aşağıda 1,2280 desteğinin altında önce 1,2247 ve arkasından 1,2193 desteğine kadar düşüşler yaşanabilir. Yukarıda ise 1,2340 seviyesinin üzerinde 1,2368 ve arkasından 1,2420 direnci test edilebilir. Dolar yene teknik olarak baktığımızda aşağıda 107,51 desteğinin altında önce 107,30 ve arkasından 106,89 seviyesine kadar düşüşler yaşanabilir. Yukarıda ise 107,63 seviyesinin kırılması halinde 107,89 ve arkasından 108,07 direnci test edilebilir.
DAX 30 teknik olarak baktığımızda aşağıda 10.231 desteğinin altında önce 10.123 ve arkasından 9.986 desteğine kadar düşüşler yaşanabilir. Yukarıda ise 10.395 seviyesinin üzerinde 10.515 ve arkasından 10.570 direnci test edilebilir. Ham petrole teknik olarak baktığımızda 11,91 desteğinin altında önce 8,43 ve arkasından 4,42 seviyesine kadar düşüşler yaşanabilir. Yukarıda ise 12,71 direncinin kırılması halinde önce 15,61 ve arkasından 17,66 seviyesine kadar yükselişler yaşanabilir. Bitcoin'e teknik olarak baktığımızda Bitcoin'de yukarıda 7020 direncinin üzerinde önce 7200 ve arkasından 7463 seviyesi test edilebilir. Aşağıda ise 6830 seviyesinin kırılması halinde önce 6720 ve arkasından 6457 desteğine kadar düşüşler yaşanabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.